Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, ben astrolog Arif Aydın. iki bin yirmi üç Şubat ayı burç yorumlarıyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi üçün tamamını içeren bir burç yorumları silsilesini sizlerle paylaştım YouTube kanalımda. Gelin görün ki bütün burçlar, bütün burçlar hepsi benim burç yorumlarıma bayıldılar ama nedense anlayamadığım bir sebepten siz değerli koçlar benim iki bin yirmi üç burç yorumu videomla bir türlü buluşamadınız. Eğer bu videoda bizler için yıllık yorumunuzda ne anlatıyorsunuz diye merak ediyorsanız o burç yorumunu kesinlikle kaçırmayın. Yıllık Koç iki bin yirmi üç Şubat haricindeki yıllık yorumu kaçırmayın sevgili koçlar. Evet, Şubat ayına geldik sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Hocam yükselen burç ve güneş burcu koç ne fark ediyor? Çok fark ediyor. Eğer otuz yaşından büyüksen daha çok sendeki etkisi yükselen burca göredir. Evet, Şubat ayında Merkür kariyer, iş, meslek evinizde başlıyor. Tam senin için hareket zamanı. on bir Şubat'ta ise Merkür Kova burcuna geçiyor. Sizin on birinci ev yani toplumla ilgili alanınız yaklaşık bir ay boyunca sosyal çevre ile iletişimleriniz hareketleniyor. Çeşitli aktiviteler ve organizasyonlarla birçok hareket ve aktivite sizlerin adeta böyle daldan dala oradan buraya koşturmaların olabileceği bir ay. Evet, sosyal çevreyle ilgili iletişimleriniz artıyor. Çeşitli aktiviteler ve organizasyonlara katılabilirsiniz. Fikirlerinizi anlatabilirsiniz. Kulüp ve dernek faaliyetleri veya da buna benzer gruplarla birlikte eğitim almak, ticari konularda yapacağınız girişim ve yatırımlar da artabilir. Jüpiter sizin burcunuzda bu ay ve Jüpiter'in sizin burcunuzda olması nedir? on iki yılda bir gelebilecek bir durum ve Jüpiter burcunuzda bu yüzden on altı Mayıs'a kadar devam ediyor ve aşırı derecede iyimser davranışlar ve maddi konularda risk almamaya dikkat etmenizde yarar var. Ama Jüpiter'in on ikinci evinizde olması aynı zamanda size normalin üzerinde de bir hareket katacaktır. Ama unutmayın ki Jüpiter'le gelen Jüpiter'le gider. Bundan dolayı da değerli arkadaşlar buradaki şansı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Burada kontrolsüz bir şekilde büyümeye meyilli olduğu için bazı konular abartılı davranışlar oluşturabilir ve mütevaziliğinizi bir kenara koyarsınız ve bu da size bir kibir getirir ve kibirli olduğunuz zaman hayat size bu Jüpiter dönemi bittikten sonra verdiklerini böyle tek tek alır ve cımbızla çeker, bir tane bile bir şey koymayabilir ve mütevazi ve dayanışmacı olmayan yaklaşımlardan olumsuz etkilenebilirsiniz.
Buna dikkat etmenizde yarar var sevgili koçlar. beş Şubat'ta meydana gelecek bir Aslan Burcu dolunayı var. Sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor ve eğlence, sosyal hayat, çocuklarla alakalı konular. Evet, çocuklar çok önemli. Değil mi çocuklar? Çocuklar bizim neyimiz? Hayat sigortamız mı? Hayır, tabii ki değil. Onların bireysel kendilerine ait bir hayatları var ama biz onları çok seviyoruz. Onlar bizim çocuklarımız. İşte eğlence, sosyal hayat, çocuklar, aşklar, sanatsal faaliyetleriniz ve risk aldığınız konularla alakalı olarak daha önceden yaptığınız plan ve projeleri sonuçlandırabilirsiniz. Ama dikkat edin, ne dedim? Aşk dedim. Bak burası önemli. Özellikle Koç burcu. Bu senin için çok daha önemli. Beklediğiniz karşılıkları bu dönemde dolunayla birlikte alabilirsiniz. Mars ise düz hareketine geçti ama halen yirmi beş Mart'a kadar üçüncü evinizde ilerlemesine devam edecek. Yakın çevre, arkadaşlar, eğitimler, kısa mesafe yolculuklar aktif olmaya başlayacak. Hatta ve hatta ilkokul arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Fakat retro, retroların bitmesiyle birlikte bu alanlardaki engeller, yavaşlamalar artık hafifleyerek ve olumlu ve daha olumlu bir yönde hız kazanarak ilerleyecek. yirmi Şubat'ta Balık burcunda bir dolunay var arkadaşlar. Hocam bana ne balıktan demeyin, çünkü herkesin haritasında biraz balıklık, biraz koçluk vardır. Çünkü herkes on iki tane burçtan teşekkül ediyor. Dolayısıyla da önemli olan doğum haritasıdır ve kişisel doğum haritası analizi almak isterseniz astroarif nokta com'u, bizim web sitemiz orası, orayı ziyaret edebilirsiniz, astroarif nokta com ya da bu videonun altındaki WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Evet, yirmi Şubat'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. on ikinci evinizde ve bu ev gizli ve kapalı olan durumlarla alakalıdır. Burada arkadaşlar bu yeni ay meydana gelmesi daha çok sizin önceden planladığınız ya da önceden planlamadığınız konularla alakalı yeni başlangıçlar yapabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bazen bilirsiniz, anda hareket edersiniz ve sizin bir anda önünüze bir fırsat çıkar ve oradan yürürsünüz. Bir de önceden plan yaptığınız ama uygun zamanı kolladığınız bir zaman ya da bir iş vardır. İşte onun zamanı bu zamanlar. Aynı zamanda gizli düşmanlıklar, kayıp ve üzüntü getiren durumları da temsil ettiği için içsel korkularınız artabilir. İyi de hocam ben korku nedir bilmem ki. Zaten sen aslında içindeki çok derinlerindeki o korkuyu Bir savaşın söz konusu ve onun cesaretinin geldiği nokta orası. Niye hocam? Çünkü hayat bir dualitedir ve tersi olmazsa bir şeyin düzü olmaz. Kırmızı olmazsa sarı olmaz. Beyaz olmazsa siyah olmaz. E peki bizimle alakası ne? Seninle alakası, senin o cesaretinin altında en büyük korkun hayatta kalma isteği. Bundan kaynaklı. Ve bunun için bir mücadele enerjisi, bitmek tükenmek bilmeyen enerjinin altında yatan ana unsur. İşte bu. Bu yüzden de bu dönemde bazı işler için harekete geçmek yerine bireysel olarak çalışmak daha iyi gelecektir. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmenize de yarar var. Ne yapalım hocam? Sağlıkla alakalı. Dikkat et. Dikkat. Yediğine içtiğine dikkat et. Venüs yirmi Şubat'ta burcunuza geçiyor. Venüs senin sevdiğin burç ama Venüs seni seviyor mu? Orası da ayrı bir konu. Fiziksel bakım, güzellik, dış görünüş ile ilgili konularda bu tarih ile birlikte ön plana çıkmaya başlıyor. Başkaları için daha çekici, sempatik, dikkat çekici gözükmeye başlayabilirsin. Ama daha çok karşındaki insanlar seni daha şirin algılayabilir. Ama ne zamana kadar? Senin o pençelerini görünceye kadar. Arkadaşlarınızla hoş vakit geçirebileceğiniz eğlenceli alanlara yönelebilirsiniz değerli koçlar. Evet, eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp sizin gibi koç arkadaşlarınıza da bu videoları paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben astrolog Arif Aydın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.